Aydın Adnan Menderes Stadında Aydınspor'la Çorumspor karşı karşıya geliyor. Karşılaşmanın hakemi Süleyman Arkan. İlk dakikalar Çorum atakları, sonuç yok. 27. dakika Serdar mükemmel vuruyor ve Çorumspor'u 1-0 öne geçiriyor. Deplasmanda Çorumspor Serdar'ın bu golüyle Aydınspor karşısında 1-0 önde. Aydınspor'un beraberlik arayışları var. Ancak bu ataktan sonuç alamıyor. Bir başka Aydınspor akını, Akın yönünü sağ tarafa çeviriyor ve siyah beyazlı takım yine bu ataktan sonuç alamıyor. Orta alan mücadelesi, savunma topu uzaklaştırma çabasında Aydınspor offside diye duruyor. Kaleci Kıvanç çıkıyor. Savunma son anda golü önlüyor. Serbest vuruş Aydınspor lehinde, top out'a gidiyor. İlk yarının son anları yaklaşıyor. Çorumspor'un 1-0 üstünlüğü devam ediyor. Ceza alanında vuruş ve gol. Ahmet durumu 1-1 yapıyor. Dakika 44. Aydınspor'un Ahmet'le kazandığı beraberlik golü tekrar görüntüde. Aydınspor 1, Çorumspor 1. Bu aynı zamanda ilk yarının sonucu. İkinci yarıda ev sahibi Aydınspor biraz daha atak. Beraberliği bozma çabaları var Aydınspor'da. Kaleciden seken top, takip eden Hakan durumu 2-1 yapıyor. Gol tekrar görüntüde. Müslüm'den seken top. Hakan ve gol. Dakika 73. Aydınsporlu futbolcuların sevinci ve Aydınspor 2-1 öne geçiyor. Çorumspor'un beraberlik arayışları var. Aydınspor atak yönünü sağ tarafa çeviriyor. Ancak bu ataktan sonuç alamıyor Nail'le. Çorumspor atağı. Vuruş top yandan dışarıya gidiyor Sinan'ın ve karşılaşmayı